Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni bir PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunun en iyi loot yerine atladık arkadaşlar. Bana göre oyunun en iyi loot yeri bu. Buz yeri mi diyorsunuz, buz adası mı diyorsunuz, ne diyorsanız. Atlayıp buranın lootuna bir bakın abi. Ben üstünden azıcık bir şey geçtim bak. Mükemmel lootum oldu. Her yere baksam belki 3 sette çıkardım. Takımınızla veya tek başınıza buraya atlayıp mükemmel lootla direkt böyle savaşmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Sıkmayın kanka bak, bana sıkmayın. Herkesi sıkın ama bana sıkmayın abi. Bak tipe bak. Abi hiç mermi sıkmaya gerek var mı arkadaşlar? Yani azarım ha. Sana de azarım ha. Ana iki kişilermiş lan. Maga be. Yak İsmail abi yak yak. Şunu da izleyeyim arkadaşlar. Tamam. 3 tane beleşkil. Aa Rezon abi dur abi dur dur. Bak. Aa ben siz kapışmak olmaz ama. Selamun aleyküm. Tut şunu bakayım. Reis reis.
Ay anasını ya.
Abdü 3 setim var bir kardeşim. Direkt seni tutsun diye biraz sıktım da. Ölmedi anasını satayım. Gel gel. Gel kankam. Tut şunu bakayım. Reis gelsene. Kanka sakin ol biraz.
Ay anasını ya.
Sakin ol. Emine. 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 Tamam yok mu abi? Üçüncüsü neredesin? Dördüncüsü. Tut şunu. Seni bitireceğim. Emine sen birazcık daha yaşayabilirsin. İzin verdim. Bana güzel silahlar var ya. Abi yemin ediyorum. Bir kere normal silah öldüm arkadaşlar. Geçen maçta son 2 öldüm. Orayı hemen keseceğim çünkü birazcık gergin şeyler yaşandı orada. Haberiniz olsun. Şu diğer yerlerden silah bulacağım. Direkt şeye basacağım çünkü faktörün içine kapışıyorlar. Onlar oradan son 2 bulmadan benim oraya acilen basmam gerekiyor ama oyun M4 ver. Sonunda bir an bana silah vermeyeceksin diye korkmuştum ki sonunda M4 vermeyi başardın. Reis kaçma bak reis. Sakın arabaya binip kaçma. Gözünü seveyim. Oha lan. Tut şunu. Reis bir dakika. Ben direkt arkadaşlar içeri doğru oynayacağım. Onlar orada birbirini yiyor bak. Adam nasıl vuruyor ona bak. Son ikili vurmaya başardı lan Scorpion. Helal olsun kardeşim ama kilim benimdir artık. Yapacak bir şey yok. Aa. Bal AFK kalmışsın be kardeşim. Neyse yemedi duvar içinden. Şuradan görebilir miyim acaba onu? O kili de çekebilirsem çok güzel olur ama. Gitmiş oğlum. Bot bir dur gözünü seveyim. Yerimi belli edeceksin. Ben saklanayım. Bitirelim abi. Seni biraz bitiren bal. Vallahi kusura bakma. Reis kanka iki kişisiniz. Siz bana gelin ya. S12 S12 vardır diye korkuyorum ben sizden ya. Reis seni bitireceğim. Arkadaşlar S12'ye ne kadar iyi oyuncu olursanız olun. Almanız biraz sıkıntı. Oynayayım mı? Kanka göster. Aha. Vurayım mı lan?
Direkt oynayacağım arkadaşlar. Direkt oynayacağım. Onu tutacak eğer. Hızlı zamanda yetişebilirsem eğer. Onun tutmasını engelleyebilirim. İnşallah S12 yoktur. Tek ricam o olacak. Ama beşli pompalısı vardı bu çocuğun. Bir dakika. Benim de var kanka. Benim de var. Senin varsa. Bir dakika bir dakika reis. Reis sakin ol bak. Beşlileri kapıştırmayalım. Kapıştırmayalım. Scorpion'u da vurdu. Ben de vurdum ama ben biraz daha M4 mermisi vurduğum için ona gelmeden benim vurduğum pompalı mermisi onu öldürdü arkadaşlar. Güzel güzel. Bak Factory'yi temizlemeyi başardık. Arkadaşlar son X vermiş bu arada ama bana karşı kullanmamış. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Pompalı fight'ına girdik orada. Bir şöyle bir bitirelim. Tamam. Ha, pompalılarda koteyim gerçekten. Hiçbir silah da yok arkadaşlar. Hayvan gibi nişan yardım var bu pompalılarda. Ve sadece oyunda bu silahlarda var bu nişan yardımı. Niye böyle anlamıyorum. Oyun düzelse dönecek de. Bu arada size aşağıdan videoyu beğenmeyi ve ayrıca YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 70.000 abone olduk geçtik. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Destekleyen, desteklemeyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Adım adım 100.000'e doğru ilerliyoruz. Abone olmayı unutmayın be ya. Ama nerede bunlar ya? Allah Allah. Drop'a gideceğim arkadaşlar. Biraz drop alalım. Adam bulmakta gerçekten çok sıkıntı çekiyorum açıkçası. As liginde var ya, herkes rank kasıyor. Böyle As'a kadar gelmiş Fatih olmak için biraz köşelere atlıyor. Son alan fightlarında birazcık fight atıyoruz. Derken roket çıktı, bir AVM vereydin güzel olabilirdi aslında. AKM yerine. AKM çöl fosili çok iyi abi. Vallahi çok iyi. Yapacak bir şey yok. Adamlar yok arkadaşlar. Adamlar <laughs> yer yarıldı, yerin içine girmiş ya. Kardeşim şaka mısınız ya? Lan 19 kişi kaldı. Hala adamlar yok ya. Şaka gibi. Alan da küçük kaldı aksine ama hala adamları vuramadım. Şaka mısın sen? Allah'ım neredesiniz ya? Aa kardeşim selamünaleyküm. Sabahtan beri sizi arıyorum. Gelin lan buraya, kaçma bak. Berk bir an düşmeyecek sandım da kanka çok vurdum. Bir saniye bir saniye. Aman aman 6x'ine. Kankam Ceyda Ceyda. Bir dakika bot. Bir dur kardeşim be. Bir şöyle yatıralım abi. Ceyda kusura bakma biliyor musun? Tamam ben şu içeri doğru kit basacağım arkadaşlar. Çok açıkta kalmak için değil. Bunda arkadaşlar gelirse bize kötü şeyler yaşatabilir burada. Maga be, maga be. Loot'unu atıyor. Seni bitireyim de kankam. Çat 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 çat. Güzel loot'un varmış da AVM verirsen affederim seni.
Kanki bitirme. Gel kastım yere katalım. Gel.
Sen bir yat aşağı.
Al kaskı.
Reis bir saniye bekle, konuşacağım.
Al şunu al, şunu al, şunu al.
Sen de aa bununkiler değilmiş.
Al bunu, al bunu da.
Bunlar başka ekip.
Al bunu da.
Al.
Çok güzel lan, mükemmel lootum varmış.
Helal.
Şunu ver ver, MK'yı da ver bana.
Oha bunda çöl fosili hakeme de var.
Aynen kardeşim.
Yeni gelen hakeme. Hangi sen her şeyi çıkarmışsın?
<laughs> Aynen kanka aynen.
O ne ya?
Aldım.
Çöl fosili hakemeyi ne ara çıkardın sen? Ne ara geldi ne ara çıkardın? Hadi bay bay.
<laughs> Görüşürüz görüşürüz, Allah'a emanet. Kral be, öldü arkadaşlar.
Lootumun şuna bak.
Neyse, yapacak bir şey var mı, yok. Adam bir de şaşırıyor. <laughs> Ölümden çıkan şeye bak diyor. Kral ya. 2 level gerçekten güzel ama 4 level yaparsam eğer şu hakime yapabilirsem 10 numarasıyla olacak ya. Şunu da bitireceğim. Seni gelip kaldırmasınlar kankam burada. Ben killerimi alayım arkadaşlar. Sonradan kaldırıyorlar. Başıma bela oluyorlar sonra. Rezon kanka bir bit de şuradaki fight'e basayım. Gözünü seveyim ya. Abi tam Rezon'un içerisinde bu Rozhok'tan başka yer Rezon verdiğini görmedim ben ya. Hep bu çevre, hep bu çevre ya. Çevre, çevre, çevre. Ah. Neyse bak ya. Ananı satayım. Dur dur dur, patlayacak lan. Ölüyorduk az kalsın lan, dur dur. Bak. Ya ne diyeyim valla. Şu an son alanda 4 kişi, 5 kişi kalmışız lan. Benim dışında 5 adam var. Ah gitti biri, 4 kişi kaldı. Güzel. 4'ünü de alırsak 18 yaş arkadaşlar. Az değil, tam Groza var ama MK daha iyi. MK Lite'da en iyi yakın mesafe silahı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer mermileri kaçırmazsanız rakibinize 5-6 mermi direkt knocklayabilirsiniz. Evet, sizi alana sokmam bu arada. Alanı da bana vermiş. Aksine ilk defa alanı bana verdi. Alanı bana verdiği her maçı winliyorum ama şunu patlatacağım kardeşim. Sen orada koşarak gelmeyeceğine göre o arabaya bineceksin arkadaşlar. O arabaya binerse falan onu vururum. Ver bakayım şunu. Bayağı mermi alayım çünkü o arabayı patlatmam gerekecek. Aa, smoklamışlar ama. Smoklamışlar ama. Krala bak ya, arabayı patlattı, onun arkasına geçecek. Ha, sabit de duramıyorum ki. Şimdi kafama bir şey çakar. Göster kanka bana. Ama öyle olmaz bak. Bak. Çok ince gösterirsin. Çok ince gösterirsin, yemiyorsun lan mermileri. <laughs> Azıcık göster. Ya bir dakika ya. MK ile vurur muyuz bunu? Tek tek de ölüm gibi ki light'ta vurmak anasını satayım. Bir dakika, alan geliyor, alan geliyor. Spreylerim arkadaşlar. Reis bana o şekilde göstermek yapacağın en büyük hatalardan bir tanesi olur. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Aga smoke arkasına geçti ya. Smoke arkasına geçmesine izin vermem gerekiyordu. Şu bombayı belki kucağına doğru şöyle yollayabilirsem kankam. Tut şunu bakayım.
Yaklaşacağım ya. Bir tane daha şu bombayı atacağım arkadaşlar. Sol tarafta adamlar var ama şu bombayı oraya atmam gerekiyor. Bu adam bana sıkıntı çıkarabilir buradan. Allah kahretsin. Kendi kendine attı bombayı ya. Aa, hasar yedi ama fazla bir hasar yemedi.
Enemy.
Bizim yerimiz çok iyi şu an. Alanın tam ortasındayım. Ve yakın fight'a girersek S12 dışında hiçbir silah şu an ölmem gibi duruyor. Bir de RPG tabi. Ama bu anda RPG bulduklarını zannetmiyorum. Şimdiye konuşur da oysa. Neyse sakin ol. Aa tipe bak. Oo, dur önce şunu vuracağım. Kankam sen bir ölürsen.
Enemy down.
Oğlum sizin sesiniz oyun niye sonradan veriyor ya? Bu bak bir tek bende mi oluyor? Aha.
Enemy.
Kankam yavaş gel, yavaş yavaş gel.
Enemy down.
Sakin ol. Sakin sakin. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Ben bu adamı bitireceğim. 1v1 kalalım. Hiç riske girmeyelim. Adamını kaldırmaya çalışırken vurmak istemiyorum onu. Adam akıllı normal bir fight atalım. Reis bak fazla beklemeyelim. Çık ve savaş benimle. Oo alan geliyor. Bu bombalıyor her yeri. Kardeşim kaç tane bomba aldın arasını satayım. Tüm haritadaki bombaları sen mi aldın ya? Sabahtan beri her yeri bombalıyor adam. Şu şeyin üstüne çıkabilir miyim? Atla şuraya. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bu adam sanırım merdivenin altında bekliyor arkadaşlar. Ve ben de şöyle 1000 IQ yapabilir miyim? Yazık oldu.
Enemy down.
Yazık oldu be abi. Çok iyiydi arkadaşlar. 18 kill'le güzel bir maçtı bence. Ben oynarken keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınız. Bu tarz gameplay'in devamı için aşağıda video beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada her gün gece saat 12.30'da Nimo TV'de canlı yayında olurum. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.